Canlarım selam. TYT İlk 12 konu kampımızın geldik nihayet 20. gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Sondan 5. gündeyiz, artık kampımızı yavaş yavaş uğurluyoruz. Hocam biliyorsun dün 19. günde mutlak değerin içinden seninle beraber kafa kafaya verip geçmiştik. Bugün ise o ÖSYM'de karşımıza çıkması muhtemel sorulardan oluşan, o beyinleri şıpırdatan, beyinleri yakan Mat Plus testiyle tam 12 tane mikro soruyla karşındayım. Bunları da bitirip artık mutlak değeri tarihin tozlu raflarına seninle beraber zırank diye ne yapacağız öğretmenim? Gömeceğiz. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerindedir ki önemli olan sağlık başta olmak üzere. Gerisi bir şekilde hallolur ama sağlığımız, saatimiz yerindeyse gerisini ben halledeceğine inanıyorum. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, hop şöyle birinci soruyu karşımıza aldık. Ne diyor bakalım. Yukarıda A, B, C, D, E evlerinin konumları üzerlerinde bulundukları yol sayı doğrusu gibi modellenerek gösterilmiştir. Diyor ki hocam bu yol aslında bir sayı doğrusu gibi düşünebilirsin. Okey öğretmenim. A, B, C, D, E evleri sayı doğrusunda sırasıyla A, B, C, D, E sayılarına karşılık gelmektedir. Tamam. Yani küçük A, küçük B, küçük G, onlar da altına yazalım hatta gel. A, B, C, D, E'ye karşılık geliyormuş. Tamam. Geldik sorunun can alıcı yerine. Gel burayı boyayalım beraber. Sayı doğrusunda başlangıç noktası C ve D evleri arasındadır. Hayda. Şimdi o zaman ben şuradan bir ok çizeyim. Hop, 0 numarası burası. Başlangıç noktası neydi öğretmenim? 0'dı. Bir alta indim. B'nin 14 olduğunu, E'nin 13 olduğunu, A eksi E'nin 45 olduğunu söyledim. Şimdi E nerede hocam? Pozitif tarafta. O zaman ben E'ye ne yazabilirim? Artı 13. B ne tarafta hocam? Sıfırın solunda. 14 ise buraya ne yazman lazım cancağızım? Eksi 14 yazdım. Dikkat kaçırma. A ile E arasındaki mesafe 45'miş. A ile E. A nerede lan hocam? Aha da A nerede? A en başta, E burada. Bu aradaki mesafenin şuradan şuraya kadar kaç olduğunu vermiş sana öğretmenim? 45. Peki kaçırma. Söyleyeceklerimi kaçırma. Sıfırdan bu tarafa kaç birim var? 13. 45'e 13 ile beraber ne eklersek 45'e yakalarız. Yani 45'ten bir 13 geri gel hocam. Buradan buranda ne olması lazım? 32. Sayı doğrusunun sol tarafında olduğu için A'da ne olacak? Eksi 32. Ne soruluyor bana? B eksi A. Yani eksi 14 eksi eksi 32'den mutlağı şöyle kapatalım. İçerideki işlemi kaçırma. Eksi 14 artı 32 oldu. Neden? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bu da mutlak değer artı 18. O da ne diye çıkacak canlarım? 18 diye çıkacak. Bu kadar. Hemen gel. Hemen geldim hocam. Vallahi geldim.
Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki şekilde üçgen ve karelerin içine ha hocam şu kurala göre tam sayılar yazılıyor. Neye göreymiş bakalım. Orayı bir çizelim gel beraber. Her bir karenin içine yazılan sayı kendisine komşu olan iki üçgen içine yazılan sayıların farkının mutlak değerine eşit olmalıdır. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne dedi hocam bir daha söyle. Her karenin içine yazılan sayı kendisine komşu olan iki üçgen içine yazılan sayıların farkının mutlak değerine eşit olmalı. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi hocam ben burayı bilmiyorum A. Burayı bilmiyorum B. Burayı bilmiyorum C. Şimdi şunu yazabilir miyim? B eksi A'nın mutlak değeri 56 yazabilirim. Başka B eksi C veya C eksi B fark etmez. Bunların ikisi de birbirine eşitti. Buna ne yazabiliyorum öğretmenim? 40. Benden ne istiyor? Boş karenin içine yazılabilecek en küçük sayıyı. Yani benden A eksi C'nin sonucunu istiyor. Şimdi tövbe tövbe tövbe. Ben burada değer versem nasıl değerler verebilirim? Şimdi B eksi A'nın farkı 56 ise ve ben ne istiyorum hocam? Buraya yazılabilecek en küçük sayıyı istiyorum. O zaman olabildiğince B ikisinde de ortak olduğuna göre bak iki tane denklem yazdım şuraya sana. Ne yazdım birine? Biri B eksi A 56, biri B eksi C ne hocam? 40. B bunların ikisinde de ortak olduğu için cancağızım. B'yi olabildiğince ne seçeyim hocam? Büyük seçeyim. B'yi ne alayım mesela hocam? Şimdi bir de bana sıfır yazılmıyor tarzı bir şey söylemiş mi? Dememiş. O zaman B'yi ben burada 40 alsam. Bak ne oluyor? Bir 40 alalım. Gel bakalım. Burada 40 aldım. B'yi 40 aldım. Farkları ne olacakmış hocam? 56 ya da farkları 40 olacak. Şuraya 0 aldım. Şöyle ne alayım hocam? Eksi 16 alayım. Bu ikisinin farkından burası ne geldi öğretmenim? 16 geldi. Sence en büyüğümü buldum, en küçüğümü buldum. Hocam birini sabit tuttum. Kimi sabit tuttum ben? 40'ı. Eğer ki 40 değil de ben buraya 40 değil de A farkı 20 alıyorum deselim. 20. Buraya ne almam lazım da eksi 20. Buraya ne almam lazım da eksi 36. Dikkat. Bu ikisinin farkından da zaten sen ne bulurdun yine güzel kardeşim benim? Dikkat et, ne bulurdun? Eksi 36, eksi 20, eksi eksi 20'den eksi 16. Yine her halükarda ne buluyorsun? 16. O zaman hocam bunu denkleme döküp yapalım. Bizim istediğimiz arkadaşlar B'ler gitsin. Ben bir de şöyle bir şart yazıyorum. B büyüktür A'dan, o da büyüktür C'den olsun. Yani ben şu alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam B eksi A mutlak değerden aynen çıktı. Neden hocam? B A'dan büyük kabul ettik. B eksi C aynen çıkacak ama başına bir eksi ve gelecek. Biz çarptık. Eksi B artı C eşittir 16. Şunlar giderse C eksi A'yı ne bulduk hocam? 16. Zaten ben bu mavi karenin içine yazacağım? C eksi A'nın mutlak değerini, yani kısaca cevabım ne olacak? 16. Hocam ben başka değerler versem de yine 16 bulacağım mı? %99 16 bulacaksın.
Gel devam. Koş benimle beraber. Aşağıda 40 soruluk bir TYT matematik denemesinde öğrencilerin yaptığı toplam net sayıları verilmiştir. Haydi bakalım. Ela Naz 34.50, İpek 33.75 bla bla gidiyor. Tüm öğrencilerin 40 soruluk denemedeki netlerini gösteren eşitsizlik aşağıdaki hangisidir? En büyük hangisi net olarak? En büyük 34.50. En küçük kim hocam? 5.50. Yani benim aralığımın 34.50 ile ne arasında olmasını istiyorum öğretmenim? 5.50 arasında olmasını istiyorum. Peki hocam burada bir kısa yol var mı? Şimdi ortada ben x yazacağım. Kısa yolun şu öğretmenim. Aralıkların ikisini topla. Topla hocam. 34.50 ile 5.50'yi topla bakalım. Ne etti? Şurası 0, 0, elde var 1, 40. Bunu da git 2'ye böl. Ne etti hocam? 20. İşte ortadaki arkadaşın x eksi ne olacak hocam? 20 olacak. Peki öğretmenim ben ortaya inandım. Ortaya inandım. X eksi 20 olacak. Şunları sildim. Şunu sildim. Şunu sildim. Şunu, aha da cevap geldi gibi hocam. Peki hocam bir deneyin bakalım olacak mı? Ben x eksi 20'ni eşitsizliğini nasıl dönüştürebiliyordum? Hatırlayalım. Şöyle biraz aşağı kay, gel benimle beraber. X eksi 20 ortada. Sağ tarafa 14,5 pozitif. Sol tarafa 14,5 negatif. Eksi 20'den kurtulmak için her tarafa artı 20 eklersem 20 eksi 14,5'tan burası 5,5. Küçük eşit x küçük eşit 20 ile 14'ü topla 14,5'u 34,5. Bir bakıyorum. Benim değerlerim oldu mu bak. 5,5 34,5. Yukarıya bak, gel bakayım. 5,5 34,5. O zaman doğru cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. Bu kadar basit. Hemen geldim dördüncü soruya, ne diyor? Evet geldik dördüncü soruya, ne diyor bakalım? Aşağıdaki grafikte bir şirketin Haziran-Temmuz aylarındaki kar zarar durumu gösterilmiştir. Okey öğretmenim. Buna göre x tam sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi cancağızım kaçırma. Benim şuradaki x eksi 20 kardeşim 80 ile ne aralığında yazılmışız? 30. O zaman onu bir yazalım. X eksi 20 mutlak değerde hocam 80'den küçük, kimden büyük öğretmenim? 30'dan büyük. Ben bunu nasıl açıyordum şöyle iki yolla? Bir aynen yazıyorum. 30 küçük x eksi 20 küçük 80. Her tarafa 20 eklersek 50 küçük x küçük 100. Bu bir tane eşitsizliğim geldi. Diğer yöntemde 30 durdu. Orta tarafı eksiyle çarpıyordum. Çarp bakalım. Eksi x artı 20 küçük 80. Her tarafa bir eksi 20'yi pansuman et. 10 küçük eksi x küçük 60. Bir de eksiyle çarp öğretmenim. Eksi 10 büyük x büyük eksi 60. Şimdi bak iki tane şunu da yuvarlak içine alalım. Bu küçük Emrah mı? Hayırdır, niye orada duruyor? Gel bakayım bak, hop şurada bir tane eşitlik var. Hop burası da küçük bir tane eşitsizliğimiz var. Okey öğretmenim. Peki bana ne diyordu? X tam sayıdan alabilecek kaç farklı değer var? Şimdi bir kere bak. Senin 3x dediğin arkadaş ne çıkmış hocam sonucu? Negatif çıkmış. O zaman senin pozitif olan kısımla işin yok. Yani sen şuradan başlasan eksi 11 versen, eksi 12 versen, eksi 13 versen nokta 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 kaça kadar gideceksin? Eksi 30'a kadar. Neden teacher? Eksi 30 ile 3'ü çarpma ne ediyor? Eksi 90. Eksi 31'i alsan ne olur? Eksi 93, eksi 92'yi geçemezsin. O zaman ben eksi 11'den eksi 30'a kadar kaç değer alırım? 30 eksi 11 artı 1'den neydi hocam bu? Son terim eksi ilk terim artı 1. Toplamda kaç farklı değer alacağım cancağızlarım? 20 farklı değer alacağım. Güzel, beyin yakan sorulara devam ediyoruz. Gel. Gel kaçma. 5. sorudayız. Aşağıda kare, yuvarlak, ırıt dırıt dırıt semboller gösterilmiş. Kare ne yapıyormuş? 2 katından 5 çıkarıp mutlağa yapıştırıyormuş. Bu ne yapıyormuş daire? 3'ten mutlak değerce kendisini çıkarıyormuş. O zaman ilk x'e bunu uygulayalım. İlk karenin içine düştük. Hatta dur şöyle biraz karemizi büyük çizelim. Şuradan çözmeye başlıyorum, gel. Şöyle karemiz büyük olsun. Tamam hocam. Niye kare olmadı? Tablet kafa göz dalacağım ha. Şunu kare yap. Ha. Eşittir 7. İlk içerideki daireyi yapıyoruz. Bak. 3 eksi mutlak değer ne oldu hocam? Burası x oldu. Bu dursun cepte. Şimdi kareyi açmam lazım. Yani benim şu arkadaşı şu tarzda yazmam lazım. Hemen yazıyorum. 2 çarpı parantez açayım. 3 eksi mutlak x, kapattım parantezi. Eksi 5 eşittir 7. 2'yi dağıtırsam ne oluyor? 6 eksi 2 tane mutlak x eksi 5 eşittir 7. Son olarak düzenleyelim. 1 eksi 2 tane mutlak x eşittir 7. Bak şimdi bir denklem bulduk. Bunu iki yolla bir açalım. 1 eksi 2 tane mutlak x eşittir 7. Veya ne diyecektik? 1 eksi 2 tane mutlak x eksi 7. Bu buraya, bu buraya gelsin. 2 tane mutlak x eksi 6'dan mutlak değer, hatta her tarafı da 2'ye böl. Mutlak değer eksi 3 eşit olabilir mi? Olamaz. Buradan ne geldi öğretmenim? Boş küme. Süpersin. Bunu buraya, bunu bu tarafa at. 2 tane mutlak x eşittir 8. Mutlak x her tarafı 2'ye böl 4. X buradan ne geldi öğretmenim? Artı eksi 4. Bana değerler çarpımını sormuş. Eksi 4 artı 4'tür. Sen bir zahmet çarp artık. Ne gelecek cevap? Eksi 16 gelecek. Haydi devam, geldik 6. soruya. Sayı doğrusu üzerinde işaretlenen x, 8, y gerçek sayılarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Şimdi bir sayı doğrumuz var mı? Var. Ne demiş? En küçük sayı x, en büyük sayı y'dir. Hemen şöyle işaretleyebilir miyim? En küçük, Allah çok oldu renk hocam. Çok kalın oldu hocam. En küçük x, en büyük y. Aha da 8 de şuralarda bir yerde. Okey öğretmenim. Devam edelim. Devam edelim şu farklı bir renkte. 8 sayısının diğer iki sayı olan uzaklıkları toplamı 23'tür. Şimdi 8'in diğer iki sayı olan uzaklığı ne demek? 8 eksi y mutlak değerde artı 8 eksi x mutlak değerin toplamı neymiş öğretmenim? 23'müş. Peki kaçırma. 8 mi büyük, y mi daha büyük? Y daha büyük. O zaman bu parantezin içi ne olur hocam? Negatif. 8 mi daha büyük, x mi? Yani büyük sayıdan küçük mü çıkıyor, küçük sayıdan büyük çıkıyor. X daha küçük olduğu için ikinci parantez pozitif. Eğer parantezin içi sıfırdan küçükse neyle çarpıyorduk dostum? Eksiyle. İlkini eksiyle çarparsak ne oluyor? Eksi 8 artı y. Burası da aynen çıktın. 8 eksi x eşittir 23. Şunlar gitti. Y eksi x'i buradan ne buldum? Nur topu gibi 23 buldum. Bak bu cepte dursun. Birazdan çok işimize yarayacak. Devam ettim, alta indim. Y sayısının diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı 47. Y sayısının diğer iki sayı olan uzaklıklarını şöyle yazabilir miyiz cancağızım? Gel. Diyeyim ki y eksi 8 mutlak değer artı y eksi x'in toplamı da neymiş cancağızım? 47. Şimdi y mi daha büyük, 8 mi? Tabii ki y. O zaman burası pozitif. Y mi daha büyük, x mi? Tabii ki y. O zaman bu parantezde ne olacak? Pozitif. İkisi de aynen çıkarsa y eksi 8 artı y eksi x eşittir 47'den. Şurayı düzenle. 2y eksi x. 8'i diğer tarafa atarsak ne geldi toplarsam? 55. İşte ikinci denklem de senin karşında. Neyi soruyor sana öğretmenim? X artı y. Şimdi o zaman bir taraf tarafa kıran kırana mücadele edip birilerini yok edelim. Hemen şurayı yazıyorum. Y eksi x eşittir 23. 2y eksi x eşittir eksi 55. Şurayı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasan hop hop x'ler gitti. Y eksi 23 artı 55'ten y ne geldi öğretmenim? 32. Bunu geldin yerine koydun. 32 eksi x eşittir 23'ten. X de buradan ne geldi öğretmenim? 9 geldi. X artı y sorulmuş. 9, 32 toplarsak cevabımız ne gelecek? 41 gelecek. Haydi bakalım devam. Geldik. O nasıl isim hocam? Murtaza aracındaki arıza için. Evet. Ne yapıyormuş bakalım Murtaza? Aracı için, arıza için, arıza için mi aracı için mi hocam? Arıza için aracındaki iki farklı ustaya gitmiş. Aralarında şu konuşmalar geçmiştir. Murtaza demiş ki usta. Hadi bakalım konuşuyoruz, sanayideyiz. Usta bu arızanın tamiri kaç TL tutar? Hasan Usta <clears throat> şöyle bir öksürmüştür de. İş bitmeden tam rakam veremem. Ama tahmini 180 ile 270 arasında çıkar. Haydi buyur. Tahmini değer verildi. Şimdi o zaman şöyle 180 ile 270 arasında bir değer var. Tamam. Başka ustaya gittik. Osman Usta, o da <clears throat> falan yaptı şöyle bir hareket. Elinde anahtar falan böyle 18 kafanı yaracak şekilde duruyor diye düşün. Bilgisayara bağladıktan sonra belli olur ama tahmini 160 TL ile 250 TL arasında çıkar. Hadi bakalım. Bu da bir rakam vermiş. Okey. Murtaza'nın tamir ettirdiği fiyatı her iki usta da doğru tahmin ettiğine göre, gel burayı bir çizelim bak önemli.
Murtaza'nın tamir ettirdiği fiyatı her iki usta doğru tahmin ettiğine göre aracın tamir fiyatını gösteren aralık aşağıdaki hangisi olabilir diyor. Şimdi öğretmenim sende iki tane aralık varsa, sen burada taktiğin ne olacak? Alt sınırda büyük olanı, üst sınırda küçük olanı. Yani 270 değil de 250'yi, 160 değil 180. Yani senin aralığın 180 ile ne arasında olması lazım öğretmenim? 250. Peki ben bir taktik öğrettim sana. Neydi? Bu ikisini topla bakalım. 180 artı 250. Bir de 2'ye böl. X'ten çıkaracağın değeri bulacaksın demiştik ortadaki. Ne diyor burası? 430 2'ye böl 215. Yani senin sonucun ortada şöyle bir şey olması lazım. L, L, L. Tamam. Peki hocam ben şunu açtığımda nasıl açarım C şıkkını? X eksi 215 35 ile eksi 35 arasında. Her tarafa 215 eklersem 180 x ne oldu hocam? 250. Vallahi 180 ile 250 oldu mu? Oldu. Doğru cevabımız ne olacak gençler? C olacak. Bu ikisini toplayıp 2'ye bölüp ortada çıkan x'ten çıkanı bulma taktiği çok işine yarayacak. Bana çok dua edeceksin. Gel bakalım. MN doğal sayılar olmak üzere. Okey öğretmenim. Okey. Bla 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 bla. Verilen eşitsizliklere göre x'in alabileceği 5 farklı tam sayı değeri olduğuna göre. Lan nerede x değer alıyor? Orada MN var. M artı N toplamı aşağı hangisi olamaz? Şimdi öğrenci bu soruyu gördü var ya. Pırr arkasına bakmadan kaçtı. Niye? Lan soru da diyecek ki sayı yok. Sayı yok lan. Ben x'in nasıl 5 farklı değerini bulayım diyecek. Yorum yapmayı bilecek. Yorum. X eksi m nasıl çıkmış dışarıya? Bir dikkat et bakalım. Artı x'miş, eksi x olmuş. Eksi m'ymiş, artı m olmuş. Yani neyle çarpılmış? Eksiyle çarpmış. O zaman burası sıfıra eşit ve ne olacak? Küçük. Yazalım. X eksi m sıfıra eşit ve küçük. Güzel. Alt tarafa dikkat et. X eksi n olduğu gibi çıkmış. O zaman burası da sıfırdan eşit ve büyük. Yani x eksi n sıfıra eşit ve büyük. Şu eşitsizlikleri bir düzenle. X m'den eşit ve küçük. X n'den eşit ve büyük. İkisini kavuştur. X m'den eşit ve küçükken n'den eşit ve ne çıktı? Büyük çıktı. Şimdi öğretmenim m neyi ne demiş sorunun girişine? Bir okur muyuz orayı? Orayı hep kaçırırız da gözden. M ne sayılar? Doğal sayılar. Ve x'in kaç değeri vardı? 5. M artı n ne olamaz diyor. Şimdi ben buna 0 versem. 5'ten değer alacak. Kaçırma. 0, 1, 2, 3, 4 oldu. O zaman burada ne yazmam lazım? 4. O zaman M artı N toplamı ne olabilir? 4 olabilir. Güzel. Ben burayı 1'den başlasaydım. Buna 1 versem. Burası da kaça kadar gidecek? Sıfırdan başlamayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5 olacak. 1, 5 tane oldu cancağızım? 6. C şıkkını cennete yolladım. Hadi bir değer daha ver. Ya buraya 2'den başlasın. 2'den başlarsa Şurası 2, 3, birden başladığını yazdık değil mi? 2, 3, 4, 5. Son değer ne olacak? 6. Aha da 6. 2, 6 daha ne etti? 8. Sürpriz olmayacak. Sen bir de buraya 3 ver bakayım. Bura 3, 4, 5, 6, 7'den başladığı için son değer. Yani N üçgen M7 olduğu için 10 olacak. Ama asla ve asla ne olmaz M artı ne? 2 olamaz. Çok güzel soru. İnce bir soruydu. Gel bakalım. 9'dayız. A gerçel sayı. Evet öğretmenim. A eksi 4 küçük 8 olmak üzere. A artı 2 eksi 3 ifadesinin alabileceği değerler kümesini bulunuz. Ne demiş? Sorusunu bir öğrenci aşağıdaki adımları izleyerek tahtada çözüyor. İlk hatayı kaçıncı adımda yapmıştır? Yani diyor ki ilk cırrak diye nerede altına yapmıştır soruyor. Şimdi bakalım. İlk şu arkadaşı şurada birinci adımda açmış. A eksi 4 eksi 8 artı 8 demiş. Doğru. Eksi 4'ten kurtulmak için her tarafa artı 6 eklemiş. Burada doğru. Hiçbir sorun yok. Çok güzel. Eklenmiş halini doğru yazmış mı? Eksi 2 A artı 2 14. Vallahi bu da doğru. Çok güzel. Burada ne yapmış? Ne oluyor oğlum sana ya? Sana ne oluyor dostum? Sen niye bir daha bunu mutlak değer alıyorsun ya? Sana A artı 2 böyle bunu sorduğun zaman bunu mu yazman lazım? Tövbeler olsun. Buradan neyi yazması lazımdı? A'nın aralığını yazması lazımdı. Bizim öğrenci nerede cırtlamış? Yani burada yapması gereken neydi? Bir sonraki adımda şu artı 2'den kurtulmak için her tarafa eksi 2 ekleyip eksi 4 A ne olması lazımdı? 12. Buradan sonra değerler vermesi lazımdı ve şu mutlak değeri alması lazım. Bu arkadaş ne yapmış hemen? Cırt diye A artı 2 görüp A artı 2 almış. İlk hatamızı nerede yapmışız gençlerim? Dördüncü öncülde yapmışız ya da dördüncü adımda yapmışız. Aha da geldik Herkül'e. Bizim Herkülüs'ün sorusuna. Biliyorsunuz benim küçük ırkta bir köpeğim var. Beyaz, Pomerian. Belki görüyorsunuzdur böyle sosyal medyada falan takip ediyorsanız oralarda afacanı görüyorsunuzdur. Genelde soru yazımlarında şöyle bir yamacıma yaklaş da bir şey anlatayım. Genelde ben böyle video çekimi dışında tabii ki aynı bu stüdyoda soru yazıyorum. Bazı zamanlarda ders anlatımlarım oluyor. Birebir özel derslerim falan fıstık. Neyse onlar önemli değil. Herkül genelde ne zaman soru yazsam kucağıma gelir. Buraya oturur. Burada uyur abi. Tek keyfi bu. Yani ben burada bir elimle tablette soru yazma derdindeyim. Bir elimle de sol elimle de Herkül Bey'in şu sırt bölgesini işte kafasını yoğurma derdindeyiz. Bunlarla da cebelleşiyor hocanız. Yani tek kişilik dev kadro olması yetmiyor. Sevgi pıtırcığı da oluyor. Hadi gel geri gel. 10. sorudayız, ne diyor? Yukarıdaki sayı doğrusunda P noktasına M birim uzaklıkta bulunan Herkül P noktasına önce yaklaşıp aynı yönde yürümeye devam ederek P noktasından M birim uzaklaşana kadar.
Şimdi P noktasında M birim uzaklıkta. Şimdi şurası P olsun. Bulunduğu nokta şurası olsun. H diyelim ona. Şurası M olabilir. Şurası M olabilir. Veya şu P bu tarafta olabilir. Burası da M birim olabilir. Tabii bu uzaklık nedir abi? Mutlak değer yazdım ben bunları. Aslında şöyle mutlak değeri de koymam lazım. Tamam. Ne diyor? Ne diyor sorunun ana yerinde? P noktasına önce yaklaşıp aynı yönde yürümeye devam ederek P noktasından M birim uzaklaşana kadar yürümeye devam ediyor. Şimdi ilk durumu göze alalım. Buradan buraya kadar yürüdü. Birazcık daha yürüyüp M birim kadar uzaklaşıyor. Yani maksimum gidebileceği yer ne? P artı M. Şimdi sayı doğrusunun sağ tarafına bakan yönünü pozitif kabul etsek klasik. Bu arkadaş sola doğru yürümeye devam etse, buraya gelse. Buradan da buraya ne kadar gidecek? M birim gidecek. Tamam. Şimdi hocam ben burada ortaya hangi değeri yazabilirim? Ortaya yazabileceğim değer ne? Buradan da P eksi M kadar gider. Şimdi yürüdüğümüz yollara dikkat et. Sola gitse P eksi M, sağa gitse P artı M. Bunları toplarsam 2P bölü 2'ye P. Yani sen ortaya yazacağın arkadaş ne hocam eşitlikte? X eksi P. Bir kere şu değil. Şu değil. Şu değil. Aha da iki şıkka kaldın. Peki bu adam maksimum. Maksimum. Yani bu adam dediğim Herkül Cazım, canım, evladım. Maksimum ne kadar uzaklaşıyor P'den? M birim. O zaman burası küçük eşittir ne olması lazım? M ve buranda ne içinde olması lazım? Mutlak değer. Bak açalım bunu. Bunu açtığımızda x eksi p m ile ne arasında? Eksi m arasında. Her tarafı artı p eklersek p eksi m sol taraftaki gidişat küçük eşit x. Burası da p artı m. Aha da bu da sağdaki gidişat olacak. Yani doğru cevabımız ne olacak cancağızlarım? E şıkkı olacak. Bu kadar basit. Koş. Koş hadi Herkül'ü de andık, gel bakalım. Aha, matematikte hep ne deriz? Soru ne kadar kısaysa o kadar zordur deriz. Şuradan bir kahve molası verebilir miyim izninle? Göz göze bakışarak içtik. Sen de içtin mi? Gel bakalım. X artı 3 eşittir 2080 faktörü. Şimdi 2080 faktörü bilen varsa zaten yayını kapatabilir. Tebrik ediyorum ama biz bilmiyoruz dostum. Bilmiyoruz. X'in alabileceği değerler toplamı kaç? Biz bunu mutlak değeri nasıl açabiliriz? X artı 3 2080 faktörüyle eşittir. Veya x artı 3 neye eşittir? Eksi 2080 faktöriyeli. Kaçırma. Şimdi ben buradan bir x değeri bulsam, bunu bu tarafa atsam x1 eşittir ne demem lazım? 2080 faktöriyel eksi 3. Bunu bu tarafa atsam x'in ikinci değeri eksi 2080 faktöriyel eksi 3. Bana ne sormuş soruda? X'in alabileceği değerler toplamını bul. Yani bu iki arkadaşı birbirine topla demiş. Toplayalım. X1 artı x2. 2080 faktöriyel eksi 3.
Artı eksi 2080 faktöriyel eksi 3. Bunu dağıttığımda eksi 2080 faktöriyel ne oldu? Pırr, cennete gitti. Eksi 3, eksi 3 daha, cevabımız alacağı değerler toplamı ne gelecek? Eksi 6 gelecek. Haydi gel. Bitirdik. 20. günün son sorusundayız. Ne diyor bakalım. Şimdi uzaklaş. Egemen elinde bulunan oyun hamurunu aşağıda gösterildiği gibi 3 gruba ayırmıştır. Aferin Egemen. Bla bla bla. Şekilde oyun hamurlarının altında hamurların gramları yazılmıştır. Buna göre Egemen'in başlangıçta en az kaç gram oyun hamuru vardır diyor. Şimdi öğretmenim 3 tane sende mutlak değerli ifade var. En küçük değerde mutlak değer hangi değer alıyordu? 0 alıyordu. O zaman 3'ü içinde ayrı ayrı 0 yapan değeri altlarına yazalım. 0 yapan değerleri yazıyorum kaçıma. Burayı 0 ne yapar? 4. Burayı 0 ne yapıyor hocam yine? 4. Burayı 0 ne yapar hocam? Bunu 0 eşitlersen 2 bölü 3. Şimdi bu 3 değeri değil 2 değeri deneyeceğiz. Deneyelim öğretmenim. Şimdi benim elimde 2 eksi 3x artı 3x eksi 12 artı bir de ne var? 24 eksi 6x'lik hamur var. Şimdi ben şurayı bir çoğaltayım. İki kere deneyeceğim. Hangisi daha küçük çıkarsa onu işaretleyeceğiz. Şimdi şurada bir x yerine ne yazıyoruz hocam? 4 yazdık. 4 yazdık. 4 yazdık. Bu sıfırladı. Bu da sıfırladı. İlk mutlak değerli ifade ne oldu? 2 eksi 12'den o da mutlak değer eksi 10'dan ne geldi cevabımız 10. Diğer değer için ne vereceğiz x'e? 2 bölü 3. Bak 2 bölü 3 verdik mi bu sıfırladı. Buna 2 bölü 3 vereceğiz. Buna da 2 bölü 3 vereceğiz. İlk mutlak değerim ne oluyor? 3'ler gitti. 2 eksi 12 oldu. Artı 24 durdu. 6 ile 2 bölü 3'ü çarpıyorum. 2 kere 6 12. 3'e böl 4. Kaçuma? Bu eksi 10 ne diye çıktı? 10. 20 ne diye çıktı? 20. Ne geldi hocam cevap? 30. Bana neyi soruyordu bu adam? En azı soruyordu. O zaman benim en az değerim ne olacak gençlerim benim? 10 olacak. Böylelikle TYT ilk 12 konu kampımızın 20. gün mutlak değer Mat Plus testiyle mutlak değeri tarihin toz raflarına zırank diye seninle beraber gömdük. Bir sonraki gün ve videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.